Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Önceki bölümde ölmüştüm, hatırlıyorsunuz. İkinci kez ölüşümdü bu. Şimdi gene oraya gideceğim, onları almaya çalışacağım, kendimi geliştireceğim. Şimdi gidelim bakayım. Belki köy bulurum. Köy bulmaya da çalışacağım. Çöle de gideceğim, o çöle. Yolu unuttum ama gidemeyebilirim. Yolu unuttum. Ama gidersem alırım o eşyaları. Şimdi direkt bir ağaç kazayım. Arkadaşlar öbür serverda yeni dünya oluşturalım mı? Ya da bu serverda mı oluşturalım? Bence bu serverda oluşturalım. Birazcık kendimizi geliştirelim. Eşyalarımızı alalım. Sonra bitirelim. Öbür serverlarda da o dünya ile gideriz. Reklamlardan bıkıyorum ya. Şimdi bir kesme yaptım arkadaşlar. İzlemeyin diye. İlerleyelim. Kendime bir ağaç kazıyım. Şimdi arkadaşlar ilerleyelim. Gidelim. Haydi tatile kaç gün kaldı? Gittiniz mi, gitmediniz mi yorumlara yazın. Kaç gün kaldığını yazın. Tamam mı? Abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilerleyelim. İlerleyelim şöyle. Şunu. Ya gece gece her yaratık da beni kovalıyor ya. En çok da yılanlar ve zombiler. Ay, örümcekler ve zombiler. Şimdi gidelim. İlerleyelim birazcık. Lütfen ilerleyelim.
Bak, zombiler hep beni kovalıyor. Şimdi ya. Ay şimdi ne yapsak, nereye gitsek, neler yapsak. Ağaç mı kazsak? Yok. Bu kadar yaratık. Öldüm. Ama sıkıntı değil. Zaten hiçbir eşyam yoktu. Sıkıntı değil yani. Ölmem çok sıkıntı değil. Çok da sıkıntı değil ölmem. Şimdi ağaç kazalım. Bu ağacı kazdıktan sonra birazcık da demir toplayacağım. Crafting table yapacağım. Şimdi alalım şu tahtaları. Bunlarla da şimdi crafting table yapacağım. Yok, ilk kılınç yaparım sonra crafting. Ya şimdi yaparız bir şeyler. Boş ver. Ya bir zombi bana vursa, iki kere vursa öleceğim ya, canım çok az. Şimdi geldi. Bombacı mülayim. Sen de biz döveceğim şimdi seni. Bizimki beni öldüren, yani tüm eşyalarımı öldüren, ilk bölümde beni öldüren zombi bu değil de değil mi? Bak benimki seksi ve içkiliydi. Evet. Bu birazcık içkili. O birayı ağzına sokmuştu. Şimdi şunları bir izimi yutturmaya çalışıyorum ama yutmuyorlar. Cin gibi gözleri var ya. Şimdi şu toprağı kazalım, birazcık altına girelim. Yoksa bizi öldürecekler. Birazcık burada bekleyeceğim. Toprak kazayım. Koy. Birazcık burada bekleyeyim.
Şimdi çıkalım. Yeter artık. Çıkalım. Çık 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 çık. Ne olduğunu da göremiyorum, çıktım. Gene saldırıya başladı. Kemik adam geldi. İnşallah öldürmez bu kemik adamları. Şu an yani işime yarayacak bayağı eşya var cebimde. İnşallah. Kaç. İzimi yutturmaya çalışıyorum, yutmuyor. Ama dostları önümü kesiyor. Şimdi gidelim. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar belki bir sonraki bölümde yarım saat, bir saatlik video atabilirim. Çünkü çok güzel olacak. Onda yaratıcılık moduna geçeceğim. Bir sonraki video için bildirimleri açmayı unutmayın. Onu da öğlen akşama doğru yapacağım. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi birazcık hızlı gidelim. Çıkayım. Şunlardan bir izimi yutturamadım he. Yutturdum galiba izimi. Şimdi. Aa, öldüm. Öldüm. Nasıl öldüm ben? Ulan. Ama sıkıntı değil. Gene toplarız.
Yani kılınç mılınç yapmamıştım. Daha yeni toplarız. Arkadaşlar yeni dünyaya geçelim. Bu dünyadan sıkıldım ya. Bence yeni dünyaya geçelim. Şimdi yeni dünyaya geçelim bence. Yeni dünyada belki istediğimiz şeyler vardır. Daha yapacağımız şeyler vardır. İstediğimiz şeyler vardır. Oraya yeni dünya yapayım. Hadi yeni dünyaya. Çık. Ama öbür bölümlerde bu eski hesabım olacak ya. İşte o zaman o bölümlerde bu bölümlerime gireriz. Bunun ismini de dostlar yaptım. Güzel bir isim. Öbürünü de düşmanlar yaparım. Bence. Hadi gir bakayım. Gir. İnşallah girecek he. Hadi gir ya. Gir. Girdi. Oo, bayağı güzelmiş burası. Dağlar mağlar var. Şimdi karşıya geçelim. Çıkalım. Birazcık tahta kazalım. Arkadaşlar öğlen ya da akşam yeni video geliyor. Yani bekleyin. Öğlen ya da akşama yine izleyebilirsiniz. O da yaratıcılık modunda olacak. Öğlen ya da akşam. Yaratıcılık modunu açacağım. Şimdi kıralım bu tahtayı. Bayağı birazcık ilerleyeyim. Ay, yanlışlıkla koydum.
Şimdi kendime ilk bir çubuk yapayım. Ay, tahta yapayım. Şimdi crafting table yapayım. Çubuk yapayım. Şimdi onu da toplayayım. Şimdi crafting table'dan da kendime kılıç falan yapayım. Al şunları. Tamam, hepsini aldım. Çapayı almaya gerek yok. Çapayla ilgili şu bölümlerde bir şey yapmayacağız. O yüzden çapa almayacağım. Ama ilerlediğimiz bölümlerde çapayı alırım. Belki tarla yaparız. Şimdi ilerleyelim. Şuradaki demirleri kazalım bir. Şu demirleri kazayım. Kırık taş. Bunlarla da kendime şey yaparım. Kılınç mı bir şeyler yaparım işte. Şimdi kendimize bir iyi kılınç alalım. Aldım. Kazma alayım. Aldım. Şimdi balta alayım. Alayım. Aldım. Kürek alayım. Aldım. Tamam. Yeter bu kadar. Şimdi çık. Şimdi çıkabiliriz. Kırayım. Tamam.
İlk bir çöllere bakalım. Çöl varsa çöle gidelim. Çöl yoksa bir tane köy arayalım. Ama yolda köy de arayacağım. Hem çöl hem köy arayacağım. Şimdi ilerleyelim. Aa bak şurada çöl. Aa kum var. Şurada çöl var galiba. Şu koyunu keseyim. Gece kendime yatak yaparım. Şimdi çık. Şu eti benim şu cebime koyayım. Şu tavuğu da küreğin yerine koyayım. Ha, koyulmuyor ki. Koydum. Şimdi çıkalım. İlerleyelim. Niye bu kadar zor çölü arayınca çöl arayınca yok. Ama çöl aramayınca karşıma kocaman çöl çıkıyor. Şimdi ilerleyelim. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Aa bak şurası neresi, neyse boş ver. Şimdi bir şu tarafa gidelim, evet. Belki güzel bir şeyler vardır. Arkadaşlar ben 4 gün belki video atamayabilirim. Çünkü tatile gidiyoruz 2 gün sonra. Orada çok internet olmayacak. Ama gene sizin için atacağım bir videolar. Güzel videolar atacağım. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi karşıya geçelim.
Arkadaşlar şimdi ben tatile gideceğimiz için belki source çekeceğim, belki yan video. Yan video çok çekemeyebilirim ya da çekersem de kısa kısa zaman böyle 15 20 15 10 dakikalık çekerim. O çünkü internetim olmayacak. Orada çok internetim olmayacak ve internetimi kullanamayacağım. Ama gene çekeceğim sizin için video. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Aa bak şurada çöl var. Bayağı bir ilerleyeyim. Şu karşıya geçelim, orada çöl var. Aa, şu denizde ne yavaşlatıyor beni ya. Gör. Arkadaşlar okullar açılsın diyenler abone like atsın. Okullar kapansın diyenler abone olsun. Hep kapalı olsun diyenler abone olsun. Şimdi çıkalım şuraya. Yeni insanlar da gelecek. Benim kuzenlerim. Onlarla belki savaşırız, vs atarız, arkadaş oluruz. Malikane yaparız, köy yaparız. Ama belki de olmayabilir. Gece oluyor. Şimdi yaratıklar bana saldıracak. Bu kadar yaratık bana saldırıyor ya. 2 gün sonra şey çekerim ben. Yaratık savaşı çekerim.
Evet, çekeceğim. Köylüler vs zombiler. Ya sen de bir siyah. Şimdi ilerleyelim, gidelim. Evet, şu taraflara gece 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 şu zombiler keşke olmaya. Şu bro ay şey bu oyun ne kolaylaşırdı ya. Öldürmeyeceksin galiba. Lan iskelet tam yanımda. Hiçbir şey yapamıyorum. Girdim gibi. Lan zombi atladı içeri. Öldüm. Benim yetenek şaka mı? Sinirimden gülüyorum. Ya, ya 4 bölüm 3 bölümdür ölüyorum ya. 3 bölümdür ölüyorum. Bu ne ya? 3 bölümdür ölüyorum. Ya of ya. Aa, of ya, of. Tüm eşyalarım gitti ya. Video burada bir sen abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar, bu video burada bitsin.
Haydi burada öldün ya. Sen de biz ya. Bas git. Bak bas git, öldüreceğim şimdi seni. Beni öldürme. Hı, öldü. Arkadaşlar video burada bitsin.